Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi
Tabii ki de arabamı sayıyor.
Hangi arabaymış? Aa, araba. Araba yatıyor şurada. Bakar mısınız? Ay! <laughs> Araba çok çok severek sallanıyor. Şuna bakar mısınız? Şimdi yağmur yağacak galiba.
Şimdi.
Yağmur yağacak, yağmur yağacak. Teşekkür mü ediyor? Bakalım. Aa, bir de düşmüyor. Öyle bir sıkı tutulmuş ki. Çok akıllı arabaymış. Sıkı tutmayı da biliyor. Aferin. Aferin arabaya. Maşallah arabaya maşallahı varmış. Nazar değmesin.
Aa!
Aa, sen düştün mü? Sana ne oldu böyle?
Hı?
Oy, oy. <laughs>
Hı?
Düştü yine düştü.
Aa, aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Ha, doğru.
Şimdi gör, kafası nasıl dönecek anne. Şimdi bakar.
Bakalım şimdi bakalım. Arabanın kafası. Çok komik.
Arabanın kafası döndü ya.
Yakışıklı araba, sana ne oldu böyle? Kafan mı döndü?
Hı hı. Fazla yükseğe çıktı ha. Bak fazla yükseğe çıktı.
Tamam. Sen çekil, tamam mı? Yüzüne vurmasın. Çekil oğlum. Çekil sen.
Eda döndürmeye devam ediyor.
Stop, what? Stop. Luna Park'taki gibi.